Merhaba arkadaşlar, ben Kadir ve bugün sizlerle C S G O'nun yani gerçek sürümü Global Offensive çıktı arkadaşlar. En sonunda çıktı. Arkadaşlar bunu nasıl yüklenir şimdi size göstereceğim. Bu arada arkadaşlar videoya başlamadan önce ufağından bir beğenirseniz, ki aslında beğenmenize gerek yok arkadaşlar. Bu videoya bir gün içerisinde tam beş abone gelsin. Evet arkadaşlar, artık kotamız beş abone beş abone olacak. Çünkü neden diye sorarsanız YouTube benim videolarımdaki like'ları spam'a düşürüyor abi. Bunu neden yapıyor ben de bilmiyorum. Allah'ından bulsun diyorum. Ve arkadaşlar nasıl yapıldığını şimdi size gösteriyorum. Hatırlarsanız benim videolarımda C S bir altı skin pack, C S bir altı nasıl yüklenir onları gösterdik. Ve hepsinde X H ve C S bir altı Client var. Arkadaşlar şimdi onları siliyorsunuz. Hemen silelim şunu da. Sildik arkadaşlar şu an. Sonra arkadaşlar ZArchiver'e giriyorsunuz. Hani, e, C S bir altı skin pack ve C S bir altı nasıl yüklenir de X H kullandık ya burada. Arkadaşlar onu da siliyorsunuz. X yani buradaki X H'ı da böyle basılı tutup silin. Evet yapıyoruz abi. Dowlond'a giriyoruz abi sonra. Dowlond burada. Arkadaşlar size açıklamalarda vereceğim linki yükleyin. O dört yüz megabaytlık bir şey. Onu yükleyin abi. Arkadaşlar onu yükleyin. Sonra yükledikten sonra C S G O C S, ya bunu bilmiyorum ama oku, okuyamıyorum yani bunu. Dilim dönmüyor ona. Sonra arkadaşlar dur baştan anlatayım. C S G O C S zip öyle bir şey. Arkadaşlar ona tek basıyorsunuz. Ve görüntülü yapıyorsunuz. Arkadaşlar burada X H var. Ona basılı tutun. Ve kopyala yapın. Sonra Download'a basıp cihaz hafızası yapın. Sonra buraya direkt kopyalayın. Evet abi, hadi hızlı hızlı. Neyse arkadaşlar ben burayı kopyaladıktan sonra devam ettiririm. Evet arkadaşlar, buraya kopyaladınız. Sonra arkadaşlar Download'a girip C S bir altı Client ve X H'ı kurun. Ben şu an kuruyorum. Hadi abi biraz hızlı. Hadi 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 hadi. Bitti yapın arkadaşlar. Açmayın kesinlikle. Sonra X H'ı da e, basılı tutup ona aç yapın. Yani basılı tutup derken tek basın ve aç yapın. Hadi oğlum hadi hızlı. Hadi hadi hadi.
Ve arkadaşlar e, hele bir işlem bitsin. Bitti yapın. Sonra nerede bu C S bir altı Client ve X H neredeyse onu, onu bulun. Sonra C S bir altı Client'e basın. Burada böyle bir yazı var. OK yapın. Sonra C S bir altı Client'i başlat var. Ona da basın. Abi sen bir düzelsene. Hadi hadi, hadi düzel. Tamam. Ee, şimdi arkadaşlar alta inin ve X H var. Ona basın. Ve alttaki şu, yani hepsinden daha gri bir yazı var. Ona basın ve oyununuz açılıyor. Arkadaşlar şimdi ben bu oyunu açarsam, ee, daha böyle konuşurken oyunu açarsam ses kaydı falan hepsi gider. O yüzden ben arkadaşlar şimdi inceleme yaptım. Ee, bir tane Dust iki map'ini tanıttım. Şimdi arkadaşlar sizi onlarla yalnız bırakıyorum. Hadi geçelim.
Go, go, go!
Grenade! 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 Let's go, my brothers.